iki bin yirmi bir Y K S Sınav Koordinasyon Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. yirmi altı yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihlerinde yapılacak olan Yükseköğretim Kurumları sınavının kurallara uygun ve güvenli bir şekilde yapılması adına düzenlenen Sınav Koordinasyon Kurulu toplantısı Zoom programı üzerinden yapıldı. Edremit Kaymakamı Turgay Ünsal Başkanlığındaki toplantıya, Burhaniye Kaymakamı İlyas Memiş, Havran Kaymakamı Enver Özderin, Edremit Belediyesi Zabıta Müdürü Cemal Sözer, Edremit Ö S Y M Sınav Koordinatörü Doçent Doktor Raif Sakin, İlçe Emniyet Müdürü M. Yasin Özer, İlçe Jandarma Komutanı J. Y Z B Ömer Koç, İlçe Nüfus Müdürü Rengin Urayan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Özbek, İlçe Sağlık Müdürü Mehmet Onur Koçak, Edremit Ö S Y M Sınav Koordinatör Yardımcısı Ör. Gör. Mehmet Algil katıldı. Sınav Koordinasyon Kurulu toplantısında, güvenlik tedbirleri ile sınav öncesinde, sınav gününde ve sınav sonrasında yapılacak çalışmalara ilişkin gündem maddeleri görüşülürken, koronavirüs kapsamında alınan tedbirler ve uyulması gereken hususlar değerlendirildi.